Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda atak speed'i 3 olan bir Kog'Maw yapmaya çalışacağız. Karşımızda kurt adam var. Hepinize keyifli seyirler. Kurt adama karşı da oynama işi sıkıntılıdır biraz arkadaşlar. Çünkü bunun dengesi yok. Sağı solu belli olmaz bunun. Çünkü biz buna vuruyoruz. Bu canlı milyonlar oraya buraya vuruyor, dolduruyor. Ben anlamadım nasıl bir çar bu. Ama gereken yapılacaktır. O konuda emin olabilirsiniz yani. Onu size bir söyleyeyim ben. Hadi bakalım. Zınk. Ben başladım mesai yerde. Ne oluyor? O kadar saçma bir şey. Oğlum bu ne? Oğlum ben bunu kesiyordum. Bu da beni kesiyordu lan. Çok garip bir şey oldu arkadaşlar. Bu ne ucube bir çarmış. Oh. Oh yani. Gerçekten de bu çok uğraştıracak o zaman bizi ya. Sıkıntı bir işmiş yani. Arda geleyim mi hiç? Ne yapıyorsun? Takılıyorsun herhalde normal. Relax mod. Warwick TP attı. Geliyorum ben de sana. Buna gelin bak, bunu ben çekeceğim kendime. Tamam. Kaç oğlum? Aa, göründün. Arkadaşlar biz tabii hiç base atmadık. Onu da unutmamak lazım da bu matchup çok zor he. En ufak hatada biz öleceğiz bu arada ciddiyle. Abi o zaman hata yapma lan diyen var aranızda, farkındayım. Bu videoya özel sizden 8 like bekliyorum arkadaşlar. Daha çok Kog'Maw gelsin diyorsanız. Yani ben bunu dövmeye çalışıyorum ama bunun canı bir şekilde doluyor. Arttırıyor yani o canı. Freeze atmaya çalışayım. Manayı da çok bitirmek istemiyorum. Çünkü bu Azman çok rahat durmayacak gibi yani. Biraz oyun istiyor şu anda. Halinden belli. Güzel, güzel. Bak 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 bak. Au, Biz bunun planını 902 yıl önce zaten yaptık. Ama sizin haberiniz yoktu. Barikatı da bak vergiledi de öyle gidiyor. Arkadaşlar dümdüz kaçış şu anda bak. Dümdüz. Arkamıza bakmadan çıkıp base'e basacağız da. Scuttle nasıl çaldı lan? Top mu attı da çaldı yanlışlıkla? Ne yaptı da? Qiyana çalmış. Ağlama abi, Qiyana'ya çaldılar onları. Şimdi şöyle bir durum var. Büyük risk büyük ödül. Ne yaptım Arda sence, tahmin et. Abi Doran'ı satmış olabilirsin diyor şu an. Süper zeki Arda ama durumu analiz etti hemen. Taba bastı, Doran yok. Böyle yaptı, Doran gitmiş dedi. Warwick'in ultisi yok. Ama flash'ı var.
Aynen. Aynen.
Evet, kolay bir şekilde uzaklaşacaktır diye düşünmekteyken. Oğlum. Baba bumba. Geldi.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Oh. Şöyle slow'a atacağım. Nasıl hamle? Nasıl hamle? Öldü bu. O slow'u öyle atış bak. 7204 IQ bir hamleydi o arkadaşlar. Orada like artık atmayanlar şu an ağzınızda yemek gibi oho dediniz ve like attınız muhtemelen. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar sizler de sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, güvenilir, hızlı ve klientin çok altında fiyatlara RP'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle hızlıca gösteriyorum fiyatlara bakmak isteyenler olursa. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız da buradan West'e tıklayıp i'ye tıklayıp oradan da RP alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de sizin için sürekli çekiliş açıyorlar. Bittikçe yenisini açıyorlar bu arada, haberiniz olsun. Mutlaka bu çekilişlere katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede RP kazanabilirsiniz. Bir sıkıntı yaşarsanız da canlı destek burada. Video devam ediyor. Şimdi bizim videoları iftara mı saklayacaksınız siz? Nasıl olacak o iş? Vay be, ben o saatleri ayarlayayım o zaman. Ne diyorsunuz? Ramazan'da nasıl bir video saati yapalım? Böyle iftara beklerken vakit geçmez ya böyle. Son 30 dakikaya falan ayarlayalım mı genelde? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Mutlaka ben öldüm arkadaşlar. Arda hemen mal taklidini yapıştırıyorum. Arda, Arda! Oğlum nereye gitmiş olabilirsin ya? Şuradaydın demin, yapıştırıyorum taklit dedim bir de. Bize Arda bait dedi. O Warwick'i keseceksin. Senin artık görevin var. Onu kesmek.
Bir rakip katledildi.
Kesemeyeceksin ki. Kesemeyeceğim. Mümkün değil.
Takımından biri katledildi.
Abi sus lan dede. Böcekleri bile keseceğim ben şimdi sana dede.
Bir rakip katledildi.
Helal olsun diyoruz Arda'ya.
Biri katledildi.
Lilya geliyor. Gelmiyor gelmiyor, devam etsin. Bir tanesini dızla en azından. Onu anlamaz o. Hayır, böceklerde değiliz ki. Böceklerde biz yokuz. Geliyorum oğlum. Devam devam. Böcek babalar ama oy. Oyunu veririm, böceği vermem.
Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi. Bir rakibi katlettin.
Zed lan. Arda biraz Zed'e kızmış.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ayakkabıyı giydirdik arkadaşlar takımımıza. Hayırlı olsun. Zaten Warwick bota gitmiş.
Takımın bir
Tapa gelemiyor. Kayıtlıyoruz buraya gelince. Ben buradan tier 2 zorlayacağım şimdi 6 böcekle. Bunu alırsam oyuna katılmaya çalışacağım artık. Tapa gitmeyeceğim.
kulen yerle bir.
Kog'Maw'u da zaten şu bahaneyle aldım takıma. Dedim takımda tank yok beyler. Ben tank yok dedim pardon. Tank kesici çar yok dedim. Ben Kog'Maw çekeceğim lan dedim takıma. Tier 2'yi alıyoruz bu şekilde.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ben öldüm muhtemelen arkadaşlar. Word ama.
Rakip seriye bağladı.
Word hiç problem değil. Pasif fena vuruyor. Gerçekten pasif çok vuruyor arkadaşlar. Ne kasacağız peki Adro devamında? 3 itemlık slotumuz var arkadaşlar. Son durak Runaan aklın sonu yapacağız. Şu 3 item'ı alacağız ve botlarımızda bakır çinko çizme yapacağız. Ondan sonra karşı takımdaki herkesi öyle bir eriteceğiz ki. Yani bu oyun daha başlamadı. 15 dakika falan çok hızlı geçmiştir zaten. Daha yavaştan yeni yeni başlayacak bir maç bu. Botta da kuleyi bırakmışsın. Gideyim hemen kendim alayım. Siz tapa geçin beyler. Yazayım, biz bot side oynayalım. Gel Arda, şunları keserek başlayalım hemen. Semra'nın EQ'su yok. Ez çok uzun. Hemen gel. Yapıştıralım şuraya bir şey.
Bir rakip katledildi.
Nice. Aa, kurt geliyor.
Buraya kadar. Rakip aman vermiyor.
Yemedim bu sefer. Oğlum çalışıyordu lan az kalsın.
Bir rakip katledildi.
Keşke bende kalsaydı dediğimiz bir skor. Kuleyi alacağım ya. Kuleyi alacağım. Ölmem bana gelmiyorlardır diye düşünüyorum. 6 böceğim geliyorlarsa da kessinler ama şu kuleyi aldıktan sonra kessinler. Şu an inanılmaz bir şekilde gold kasmam lazım arkadaşlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Çünkü takımımız iyi değil. Bunun farkındayız.
Son nefesini verdi.
Pasifle kessemem. Bu kadar vurmam. Zonya'sı varmış.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin. 2'de 2.
Bu nerede? Topukladı muhtemelen. Jinestatik kasılıyor mu hala ya? Ben kasılmıyor diye biliyorum.
Buraya kadar.
Bum. <laughs> Bu arada 4 kill alıp bir ölüm.
Son nefesini verdi.
Harika bizim için. Harika bizim için. Botu geliştireceğim artık. Kite için hareket hızı da versin bana arkadaşlar. Şimdi botu geliştirelim. Şimdi Runan'a başlayalım. Hadi. Attack speed şimdiden 2.40 bandında alınabilecek 2 itemlık slotumuz var. İnanılmaz bir haber bu.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tank eritme hizmete.
Bir rakip katledildi.
Bum.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bum.
2'de 2.
Bu kuleyi de açacağım. Sonra uzatmayacağım buraya.
Bir rakip katledildi.
Bum.
Katliam.
Kadraja bile almadım. Kite attım sadece. Bum. 5-5'ten 12'ye 6 ama ben dedim oyun yeni başlıyor dedim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Ezip geçiyor.
Okey. Bunu da kite diyebilirim. Range'i vermezsem oynarız bununla da. 7 Q'yu.
Beraber öldük.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Keşke ulti patlasaydı da skor bizde kalsaydı. Enti. Şimdi hangisini önce alalım? Bence bunu alalım ya. Büyü direnci versin, sıvışma da versin. Kitle kontrol var karşıda arkadaşlar. Öyle yapalım biz. Runan'ı geciktirelim. Sana da kanoslamış var arkadaşlar. Bu oyun dikkat etmeliyiz. Sıkıntılı bir maç. Hala win değil.
Bir rakibi katledildi.
Pardon ya. Oyunu bitirmişim, <laughs> haberim yok.
2'de 2.
2 level'ı birden atladık bu arada. Niye öyle oldu anlamadım. 14 geldik biz buraya. 16 olduk. İşte kite atmayı biliyorsan böyle rahatlayacaksın bu sezon artık. Kog'Maw Mog'Maw oynuyorken. Aa, kok oldunuz siz.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Ne güzel çar değil mi ya?
2'de 2.
Yürüyeceğim ki üstüne. Hiçbir şey yapamayacağını o da biliyor. Yürürüm yani. Ne yapıyorsun dayı?
Durdurulamıyor.
Durdurulamıyor. He is unstoppable right now. Bence okey hala burası. Guinsoo'yu doldurayım hemen. O flash'ım yokmuş.
Buraya kadar.
1200 vurdum.
Takımından biri katledildi.
Oğlum ben bir QSS alsam bu oyun bitecekmiş aslında, biliyorsun değil mi? Bu arada AP Kog'Maw'a buff gelmişti. Hadi şunu deneyelim. Vazgeçtim bundan. Atak speed'im rünsüz 2.70. Guinsoo'suz 2.70 şu an. Bir de hiçbir şeysiz 2.70 atak speed'im var. Yani garanti 3 olacağız. Hemen 3'e çıkalım. Daha rün çalışmadan 3 oldum arkadaşlar. Yok, rün çalışmadan 3 olamıyoruz. Onu fark ettim şu an. Ama buff almıştı bir de. Bir Nashor'la bakalım ne kadar değişecek işler. Oo, bayağı değişmiş duruyor bu arada. Bunu söyleyeyim ben. Ben flash'ı koydum. Ne olur ne olmaz.
Rakip seriye bağladı.
O E'yi kendine attı çünkü.
Bir rakip katledildi.
Bir rakibi katletti. 2'de 2.
Penta. 5'te 4. Çok hızlılar. Arda ne yapıyorsun oğlum? Oyalayı yarıyor mu yapıyorsun?
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ben de.
Buraya.
Denemeyin bile dedi.
Takımından biri katledildi. Durdurulamıyor.
3 atak speed Kog'Maw. Videoya da başlığını veren.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
O yer burasıydı arkadaşlar.
Takımın bir kuleyi yerle bir.
Beni kurtarın arkadaşlar. Arda dön, ben oynarım.
Ezip geçiyor.
Samira'nın Q'sunu estetik bir ham.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Oyun bitmiş. Hala tıklıyorum arkadaşlar.
Ya.
Ne olur ne olmaz. Arda bize güvenmedi ama Morgan'a güvendi. O yüzden artık yeni doğumuz Morgan olacak arkadaşlar. Arda'ya itibariyle banladık kanaldan. Görüşürüz Arda. Kendine çok iyi bakıyorsun.
Destan yazdı.
Destan yazarak 3 atak speed.
Sihirdarın bağlan.
5'e 5'ten 26'ya 8 bir KD ile maçı bitiriyoruz. Evet, 70K. Ünler bu şekil. GG VP.